Herkese merhabalar. YouTube kanalımız Femiland'de, yani Kadınlar Diyarı'nda kadın sağlığı açısından sağlıklı yaşanmanın sırlarından bahsedeceğiz. Bugün amacımız biraz bitkisel takviyelerden bahsetmek. Doğa Ana'nın bize sunduğu nimetleri size güzelce anlatacağım. Evet, hepimiz yaş alıyoruz ama kimse yaşlanıyorum demek istemiyor. Aynaya baktığımızda cildimizin ışıl ışıl olmasını istiyoruz. Zihnimizin de her şeyi eskisi gibi hatırlamasını istiyoruz. Hormonlarımızın da genç yaşta olduğu gibi sağlıklı bir şekilde salgılanmasını arzu ediyoruz, umut ediyoruz. Peki bunun için bitkisel takviyelerden yardım alabilir miyiz? Doğa Ana'nın bize sunduğu nimetlerden faydalanabilir miyiz? Cevabım evet. Elbette faydalanabiliriz. Sadece bu süreçte komşum kullandı, çok iyi geldi, arkadaşım da içti, gayet iyi oldu gibi cümlelerden tamamen uzak kalacağız. Çünkü amacımız bilimle ve ilimle, yani bilimsel verilerle desteklenen klinik çalışmaları olan bitkisel takviyelerden bahsedeceğim. Benim için önemli olan 5 tanesi var. Kendim de günlük hayatımda bu takviyelerden faydalanıyorum. İşte size Doğa Ana'nın reçetesini şimdi açıyorum. 1 numarada ashwagandha, yani stresle savaşta doğanın sakinleştiricisi. Ayurveda tıbbında çok uzun zamandır kullanılan bir bitki. Aslında bir bitki kökü. Bu bitki kökünü bazen çay olarak kullanabiliyoruz, bazen kapsül olarak kullanabiliyoruz. Peki ashwagandha ne işe yarıyor? Ashwagandha'nın temel etkisi kortizol seviyelerini düşürerek stresle baş etmemize yardımcı oluyor. Stresimiz düştüğünde hormon metabolizmamız, özellikle östrojen, progesteron ve testosteron hormonumuz sağlıklı bir şekilde salgılanmaya devam ediyor. Hem DHEA hormonumuz hem de testosteronumuz sağlıklı salgılandığı için libidoya da katkısı oluyor. Ama en önemli etkisi kortizol seviyelerini düşürdüğü için stresi yatıştırması. Ashwagandha'yı özellikle akşam saatlerinde kullanmanızı öneriyoruz. Çünkü stresi azaltıyor, uyku kalitesini arttırıyor ve özellikle hormonal metabolizmayı destekliyor. 2 numara aynı sefa, yani kalendula. Cildin en iyi dostu. Kalendula deyince aslında bahçemizde gördüğümüz böyle turuncu renkli güzel çiçekler geliyor. Çünkü aynı sefa aslında gerçekten hepimizin bahçesinde süsleyen çiçeklerden birisi. Ama en önemli özelliği ne biliyor musunuz? Yara iyileştirici özelliği ve cildi güzelleştirici özelliği. Özellikle anti-enflamatuar, yani iltihap kurutucu etkisi sayesinde cildi koruyor, yaraları iyileştiriyor. Bütün bu aklınıza gelebilecek enfeksiyon ve iltihaplı durumları kurutuyor.
İşte bu sebeple cildin en iyi dostu olarak biliniyor aynı sefa yağı. Kadın sağlığında yağ olarak tüketilmesi daha uygun oluyor. Çünkü aynı sefa yağı ancak bu şekilde bitkiden ayrıştırılabiliyor. Özellikle kadın sağlığında kullanım alanları yumurta kalitesini arttırması, hafif östrojenik etkisi sayesinde gene hormonal metabolizmayı düzenlemesi ve rahim içini iyileştirici özelliği. Aynı sefa yağına geleneksel tıpta rahim temizleyici yağ denmiş. Bunun sebebi aslında şu, bilimsel çalışmalar bunu desteklemiş. Serbest radikal hasarını azaltıyor. Yani hücreyi bir nevi gençleştiriyor ve iyileştiriyor. İşte bu sayede kadınlarda rahim içini temizleyip adet döngüsünü tamamen düzenlemesiyle biliniyor. Geleneksel tıpta da rahim temizleyici denmesinin sebebi aslında bu. Hücre yenileyici, serbest radikal hasarını azaltıcı özelliği sayesinde de yumurta kalitesini arttırıyor. Yani infertilite, kısırlık problemi olan kadınlarda aslında doğal bir destek sağlıyor. Benim önerim infertilite yani kısırlık tedavisi gören, özellikle tüp bebek tedavisi ya da aşılama tedavisi gibi tedavilere başvuran kadınlarda doktorları öneriyorsa mutlaka doğal içerik olarak aynı sefa yağı kullanılabilir. Üçüncü sırada çuha çiçeği yağı. İsmini söylemesi biraz zor gibi geliyor ama aslında en çok İngilizce ismiyle biliniyor. Yani Evening Primrose Oil. Bu yağ içinde şöyle söyleyebiliriz: hormonal dengenin nazik destekçisi. Özellikle premenstrüel sendromda hani böyle adet öncesi gerginliğimiz olur, göğüslerde hassasiyet olur, ağlama nöbetleri gibi gelir, tatlı krizlerimiz tutar. İşte burada Evening Primrose Oil devreye giriyor. Özellikle göğüs hassasiyeti, premenstrüel sendrom gibi gerginlik durumlarında kesinlikle oldukça etkili doğal bir destek. İçerdiği gamma linoleik asit sayesinde iltihap kurutucu özelliği var. Yani yine anti-enflamatuar özelliği var. Yaş almayla ilgili konuşurken hani sağlıklı yaş almak istiyoruz, yaşlanmak istemiyoruz bahsediyoruz ya. Burada en önemli şey aslında hücre yaşlanmasına sebep olan şey enflamasyon yani iltihap. İşte az önce saydığım diğer bitkisel takviyelerde olduğu gibi hedefimiz enflamasyonu yani iltihabı birazcık engellemek ama ılımlı düzeyde engellemek. Bu sayede de hücresel yaşlanmanın önüne geçebiliyoruz. Gelelim dördüncü molekülümüze. Bunun adı resveratrol yani gençlik molekülü. Resveratrol kırmızı üzüm kabuğunda bulunan bir molekül. Hücre yaşlanmasını yavaşlatıcı, kalp ve damar sağlığını koruyucu etkisiyle biliniyor. Yani soframızda bir kadeh kırmızı şarap böyle kulağımıza romantik geliyor. Her akşam bir kadeh kırmızı şarap için genç kalın, sağlıklı kalın diyor ya bilimsel çalışmalar. İşte burada hücre yaşlanmasını yavaşlatan şey antioksidan etki tamamen resveratrol. İşte bu sebeple özellikle son yıllarda bilimsel çalışmalarda en çok araştırılan moleküllerden birisi de resveratrol. Gelelim son takviyemize. Bunun adı da Rhodiola.
Rhodiola özellikle Arktik kök ya da altın kök adlarıyla da bilinir. Yüzyıllardır Sibirya ve İskandinav kültürlerinde de sıklıkla kullanılır. Hatta onunla ilgili size böyle küçücük bir hikaye anlatacağım. Sibirya kültürlerinde bu bitki o kadar çok saygı görüyordu ki yeni evli çiftlere ruhu güçlendirmek, dayanıklılığı artırmak ve duyguları dengelemek için hediye ediliyordu. Özellikle kronik yorgunluk, zihinsel performans düşüklüğü ve motivasyon kaybında enerji verici özelliğinden faydalanılır. Hatta bazı araştırmalar spor performansını arttırabileceğini de göstermektedir. Yani üçüncü bir kahve yerine Rhodiola desteği almak daha mantıklı görünüyor. İşte sizler için güçlü bitkisel takviyelerden 5 tanesini anlattım. Bunların bir kısmını ben de günlük hayatımda kullanıyorum. Ama tabii bunları kullanırken bilimsel makalelerden de destek alıyorum. Yani kafama göre kullanmıyorum. Ayrıca her bir destek tamamen kişiye özel. Yani bunların 5 tanesini herkesin kullanmasına gerek yok. Ya da yerine başka şeyler de eklenebilir. Yani ne yapacağız? Mutlaka bunların hepsini doktor kontrolünde kullanacağız. Peki bu 5 tane desteği günün hangi saatlerinde kullanmamız lazım? Yani sabah mı alacağız hepsini, öğlen mi alacağız? Gün içinde belli saatlere yayacak mıyız? İşte şimdi size bununla da ilgili hemen küçücük bir reçete yazacağım. 1 numaralı bitkimiz ashwagandha'yı özellikle akşam ya da gece almanızı öneriyorum. Çünkü uyku kalitesini arttırması ve stresi yatıştırması sayesinde uykuya geçişte size yardımcı olacak. Gün içinde aldığınızda uyku hali yaratmaması için mümkünse akşam ya da gece tüketin. 2 numaralı takviye aynı sefa yani kalendula. İşte bunu da antiinflamatuar özelliği sebebiyle sabah ya da öğlen almanızı önereceğim. Böylelikle bağışıklığınızı güçlendirecek ve gün boyunca aktif olarak etkisini göstermeye devam edecek. Çuha çiçeği yağı yani Evening Primrose Oil. İçeride gamma linoleic asit sayesinde yağlı bir öğünle tüketilmesi daha uygun olacaktır. Onu da akşam yemeğiyle almanızı öneriyorum. Resveratrol yani gençlik molekülü. İşte bunu da sabah kahvaltıdan sonra tok karnına almanız daha doğru olacak. Çünkü aç karnına alındığında mideyi biraz zorlayabilir. Güçlü antioksidan özelliği sayesinde gündüz alınması gün içinde enerji metabolizmanızı destekleyecek. O yüzden mutlaka güne resveratrolle başlamayı sakın unutmayın. Ve gelelim son molekülümüz rhodiola'ya. Bu da enerji metabolizmasını destekliyordu hatırlarsanız. Bize enerji veriyordu, spor performansımızı arttırıyordu. O zaman bunu ne zaman almalıyız? Sabah ya da öğlen saatlerinde. Bu sayede güne yine enerjik ve dinç bir şekilde devam edebiliriz. İşte size doğanın sunduğu 5 mucizevi bitkisel takviyeyi anlattım. Bunlar kadın sağlığında, özellikle sağlıklı yaşamda kullanılabilecek bilimsel çalışmalarla da desteklenmiş doğal takviyeler. Ama ne demiştik? Bunları kullanırken mutlaka bir doktor kontrolünde başlamamız ve devam ettirmemiz gerekiyor. İşte ben de 44 yaşında bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak Kendim sağlıklı yaş almak için bazı takviyeler kullanıyorum. Hepiniz de çok merak ediyorsunuz neler kullandığımı. Size etken maddelerinden biraz bahsettim. Umarım faydası olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.